Herkese selamlar arkadaşlar. Tetikçinin Oğlu dizisinde Sibel karakterine hayat veren Bahar Şahin, Tetikçinin Oğlu dizisiyle ilgili yorumlarıyla dikkat çekti. Oynadığı karakteri ve ekip arkadaşlarını ne kadar çok sevdiğini belirten Bahar Şahin, oy kullanmak için İstanbul'a geldiğini ifade ediyor. Gelir gelmez muhabirlere yakalanan Bahar Şahin ile muhabirler arasında ilginç diyaloglar yaşanıyor. Peki sizler Tetikçinin Oğlu'nda Sibel karakterine hayat veren Bahar Şahin'i nasıl buluyorsunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bildiğiniz üzere Tetikcinin Oğlu dizisi 8. bölümüyle sezon finali yaptı. Yeni bölümde de devam edeceğini ifade eden Bahar Şahin, dizi hakkındaki yorumu ise ekip arkadaşları ve oynadığı role çok sevdiğini belirtiyor. Sizler de bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Bana destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki magazin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.